Evet, durum raporuna hoş geldiniz. Bugün şenlikteyiz.
Evet, şenlikte şöyle insanlar.
Yorulduk, oturduk, erik Erik.
Erik yiyecek mi? Erik.
Hı hı.
Anneannemler bizden önce gelip her yeri gezmişler. Şimdi gösteri yerine geldik. Birazdan müzelere gideceğiz. Babamla dedem yine hayatı sorguluyor. Dedemin elinde tesbih var. Ali dedem de şurada hayatı sorguluyor. İnsanları izliyor. İşte annem de hayatı sorguluyor. Anneannem öyle insanlara bakıyor.
Sabah sabah bakıyor.
Sabah sabah bakıyor.
Hayır, sabah falan değil. Bayağı da bakıyoruz.
Erik yiyor. Babaannem de bakıyor. Hatice yatıyor yine. Bileklik aldı bir tane, üstünde ismi yazıyor. Deniz burada bizden önce gelip her yeri gezmişler.
Evet, öyle.
Yok o
Müze vardı. Sadece müzede fotoğraflar vardı. Hatta müzede televizyon bile açıktı o 30 Ağustos'la ilgili.
Ha. Birazdan biz de müzeye gideceğiz. İşte durum raporumuz bu kadar. Kapatıyorum.
Fazla çekecek bir şey olmadığı için kapatıyorum.
Evet. Burada.